Babatorik.
Karabükspor lider Fenerbahçe'yi konuk edecek. Karabükspor uzatmalara giden maçta kendi sahasında Elazığspor'u penaltılarla kaybetti ve elendi. Tabii uzun bir maç oldu bu. Yine ben kadrolara baktığımda ya tabii belli değişiklikler yapmış Dolunay Hoca ama yani çok da böyle iskeleti bozmadan oynatmış. Belli oyuncularda yorgunluk olabilir ama yine de Fenerbahçe karşısında biraz daha diri, daha farklı bir takımla çıkacaktır. Ya tabii şöyle söyleyeyim, geçen sene Fenerbahçe iki maçta da Süper Lig'de yenmişti ve son haftaki çok önemli, çok kritik bir maçtı. Ligde kalmasını sağlamıştı Fenerbahçe maçı. Tabii çok bu Fenerbahçe bu sene gerçekten hani beklentilerin çok üzerinde bir Fenerbahçe. Birçok takım geçen seneki puanıyla ya da o puanın çevresinde gezinirken Fenerbahçe araya bir fark koydu. Bunda Ersun Yanal etkisinde hep önemli olduğunu düşünüyorum. Ben Ersun Yanal'ın çok yani iyi teknik adamlardan bir tanesi. Benim için öyledir. Aykut Hoca da öyleydi, Ersun Hoca da öyledir. Biraz daha farklı teknik adamlardır. Hani biraz böyle sosyal anlamda çok fazla eli kolu uzun adamlar değildir. Medyada çok fazla seveni yoktur. Biraz daha soğuk adam gibi gözükür ama işlerini çok iyi yaparlar. Aykut Hoca da öyle, Ersun Hoca da öyle. Bu bence Fenerbahçe'nin şansı. Hep şöyle bir şey vardır. Nasyonel takımları çıkar ve düşer denir. Hani hep lider bitirirler, hep önde başlarlar ligi ama eldeki kadrolar baktığınızda bu Ankara Gücü için böyle olabilir, Gençler Birliği için olabilir ama Fenerbahçe'nin kadrosu çok derin bir kadro ki devre arasında belki bir ihtimal daha farklı o kadroya rötuşlar da yapılabilecektir. O yüzden bu sefer çok kolay düşeceğini sanmıyorum. Ben iyi bir noktaya geliyorlar. Karabük deplasmanında da ben Karabük, yani tabii Karabük dediğim gibi her zaman zor bir deplasman olacak herkes için ki stadyum da bitiyor ki artık yani bitmeliydi de zaten. Stadyum da bitiyor. İkinci devre daha zor olacak ama bu maçta ben Fenerbahçe'nin Karabük deplasmanında puan kaybedeceğini düşünmüyorum. O yüzden Fenerbahçe bence deplasmanda oynasa da maçın favorisi.